Güzel başlangıç. Güzel başlangıç. Geri döndüm. Herkese merhabalar. Böyle bir iki tane daha önceden çekilmiş video dışında bir süredir video atamıyordum. Geri döndüm ve geri dönüşümün şerefine sağlam bir video, büyük bir prodüksiyon, güzel bir projeyle döneyim istedim arkadaşlar. Ve üstündeki formadan da görebileceğiniz üzere FIFA 23'te kurulabilecek en iyi Brezilya ilk 11 ile karşınızdayım. Herkese aldım. Forma numaraları, formalar, kadro, taktik, stadyum, tasarım her şey hazır. Sadece kadroyu göstereceğim ve başlayacağız arkadaşlar oynamaya. Ama videoya geçmeden önce video beğenip kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Hedefimiz 8000 abone. Ve kalecimiz Alisson Ramses Becker. Çok bir şey söylemeye gerek yok. Brezilyalı kaleci havuzu zaten çok çok fazla değil. Ve bu kartta istediğimiz her şeyi veriyor. Arada bir iki garip gol yiyor ama genel olarak çok sağlam, çok etkili. Şimdi geçeceğim bir sonraki oyuncu. Bir sonraki oyuncu benim için çok özel bir oyuncu. Çünkü bu arada bir iki not da var söylemek istediğim. Şimdi bazı kartların bir üst versiyonları olabiliyor. Yani gidip her kartın en en iyisi değil ama isim olarak bence isim isim, pozisyon pozisyon baktığınızda kurulabilecek en iyi kadro. Bir sonraki oyuncu benim için bir özelliği var. Bunu da anlatacağım. Çok uzatmaya gerek yok. Geçelim ve Dani Alves. Arkadaşlar Cafu dediğinizi duyar gibiyim ama ya şu kartı ne zaman kullanacağız bir daha? Ben askerdeyken gelmişti zaten ve Dani Alves, ya bu kartı çok kullanmak istiyorum ve bir kulübü olmadığı için bu arkadaşın tasarım, yani gelen etkinlik sebebiyle bir sürü Brezilyalı oyuncuya ihtiyacımız var bağlayabilmek için. O yüzden de çok değerli. Dani Alves'de kullanma fırsatını bulmuşken bunu kullanırsınız arkadaşlar. Çok bir şey söylemeye gerek yok. 4-3'müş. Her şeyi belli bir seviyede yapıyor. Çok çok harika bir oyuncu mu değil ama kesinlikle Dani Alves'de bir daha nerede kullanacağız, bulacağız da bu fırsatı kaçıramazdım arkadaşlar. Gelelim stoperlere. Kapita Carlos Alberto statlarının çok üzerinde oynuyor ki statta da aslında gayet iyi zaten. Çok güzel, çok atik, harika bir oyuncu zaten. Tüm zamanlarda en sevdiğim oyuncuların da içine giriyor. 71 Brezilya takımı benim için çok özeldi zaten. Devam ediyoruz. Diğer stoperimiz Eder Militao. Evet, Tots'unu alamadık belki ama bence şeyden daha iyi. Yeni gelen Tots Marquinhos'tan daha iyi diye düşünüyorum. O yüzden de bu canavar kartı kullanmaya devam edeceğiz. Çok memnunum kendisinden zaten, muhteşem bir kart. Sol beke geldiğimizde de yeni gelen SBC Roberto Carlos'u yaptık hemen. Bitirdik. Fodder'larım erimeye devam ediyor. Fodder'ın F'si kalmadı neredeyse kulüpte. Ama Roberto Carlos da var. Frikiklerimiz uzaktan yakından onda. Tüm zamanların en sevdiğim oyuncularından zaten. O yüzden de çok memnunum Roberto Carlos'a sahip olduğum için. Şimdi takımın kalesi ve savunması çok iyi. Hücum hattı inanılmaz. Orta saha en tartışmalı olduğu yer takımın.
Ve evet, Casemiro'muz da var ama Casemiro yedekte arkadaşlar. Luis Gustavo daha iyi duruyor ve bağlama sebebiyle anlatacağım birazdan o detaylarına. Luis Gustavo'ya görev vermeye karar verdim. Kendisi stat olarak Casemiro'dan daha iyi duruyor açıkçası. O yüzden de bir denemek istiyorum. Yemyeşil bir kart. Savunma spesiyalisti tabii ki. Fenerbahçe efsanesi Luis Gustavo Diaz. Ve yanında da arkadaşlar Bruno Guimaraes oynayacak. O da aynı şekilde her şeyi yapabilen, biraz savunmasıyla ünlü ama biraz böyle tutucu ama zaten takımda çok fazla hücumcu olduğu için orta sahada böyle iki tane tutucu adam olması benim için sorun değil. Guimaraes yine biraz daha hücumcu olan olacak tabii ki şeye göre, Gustavo'ya göre. Devam ettiğimizde sağ açıkta senenin başından beri kullandığım 844 maça çıktığım 358 gol 358 asist yapan Jairzinho var arkadaşlar. Brezilya futbol tarihinin en önemli kanatlarından kendisi, çok önemli bir oyuncu. Jairzinho bizim sağ kanadımız olacak ve diğer oyuncuya geçtiğimizde de evet 94 Ronaldinho. Çok bir şey söylemeye gerek yok. Ben normalde Ronaldinho'nun en ucuz 3, en pahalı 3 kadrosunu bitirdim. Ama bu herifler eşek gibi pahalı getirdikleri için bu şeyi bitiremedik şeyi. Normalde ben Ronaldinho'yu tamamlayıp bunu yapmak istiyordum bu videoyu. Ama Ronaldinho çok yakında bitmeyecek gibi duruyor ne yazık ki. Çünkü bu kadroya hiç FIFA point harcanmadı bu hesaba. O yüzden de öyle kolay kolay herkesi bitiremiyorum. 5 maçlık Ronaldinho var. E abi 5 maç kiralığı kullanacaksın sonra ne olacak dediğinizi duyar gibiyim. 91'liğini satın aldım arkadaşlar. 91'liği duruyor zaten. Bu Ronaldinho bittiği an diğer Ronaldinho'ya geçiş yapacağız. Hatta belki direkt diğer Ronaldinho ile başlayıp bunu son kritik maçlarda kullanmak daha mantıklı olabilir arkadaşlar. Çok uzatmadan zaten daha önce çıkarmıştık. 140 maç, 135 gol, 81 asist. Hepsi online maç. Ya Rivals ya FUT Champions. Saçma sapan bir gol ortalamasıyla giden Pele var. İkon ruletinde çıkarmıştı yeğenim, kafayı yemiştik zaten burada. Ve zaten artık tahmin edersiniz. Üstümde forması duruyor. Tüm zamanların en sevdiğim oyuncusu Brezilyalı Prime Ronaldo, R9, Şişko Ronaldo, El Fenomeno ne derseniz deyin 5-5 kiralık 24 maç yeteceğini düşünüyorum 20 maçta. İnşallah çok fazla kişi daha maç başlar başlamaz çıkmaz da 24 maçlık Ronaldo'yu yettirtiriz arkadaşlar. Kadro bu kadardı. Gördüğünüz gibi bu kadroyu kullanabilmek için bu oyunculardan yararlanamıyoruz ki Griezmann da çıkarttım aslında. Kırmızı Griezmann, o da Reels olarak çok yakında kanalda olacak. Yani kırmızı Griezmann'lar, Cruyff, Kante'ler, Diaby'ler, Ruben Dias, Salah, Bernardo bunların hepsi satılamaz arkadaşlar. Bu kartların hiçbirinden yararlanamayacağız. İlk 11'de en azından belki çok zorlandığımda şey yaparım. Ve evet, kartımız da burada hazır bizi bekliyor. Ronaldinho. Büyük ihtimalle dediğim gibi önce onu kullanacağız. Bununla başlayacağız. Son 5 maçta artık kritik yerlerde bu Ronaldinho'ya geçiş yapacağız diye düşünüyorum. Çok uzatmaya gerek yok. Bu çok fazla yıldızlarda oluşan kadroyu da Carlo Hoca'ya teslim ettik. Ancelotti hocamıza. Ha bir de taktiği göstereyim isterseniz.
Zaten daha önceki taktik videolarımda olan bir taktik ama asıl taktiğim bu olacak arkadaşlar. Videoyu durdurup kopyalayabilirsiniz buradan. 4-3-2-1 oynayacağız. Jairzinho orta sahada üçleyecek orta sahayı, ileri üçlü Ronaldinho, Ronaldo, Pele. Talimatları da şöyle bir göstermekte fayda var. Evet. Kadro bu kadardı dediğim gibi. Formalar zaten yine o sarı formayı bulana kadar şey oldu. Markette 15 dakikada bir tane düşüyor sadece. Onu bulana kadar gerçekten ciğerimiz soldu. Ama onu da bulmayı başardık. Şöyle stadyum ve şeyi de bir gösterelim. Brezilya formalarımız hazır. Gördüğünüz gibi stadımız da hazır. Her şey hazır artık. Bakalım en sıkıntılı Weekend Lig'de en iyi oyuncularımızın çoğunu kullanamayacağız. Evet, Brezilya Ronaldo'muz olacak ama çoğu yerde çok daha böyle seviye olarak bir tık aşağıda oyuncular kullanacağız ama ben ümitliyim. Sadece dediğim gibi büyük ihtimalle bu Ronaldinho'yu en son kullanmak daha iyi olacaktır. O yüzden de daha önceden planladığım dizilişe ve taktiğe geçiş yapacağım. Evet, herkes hazır, kadro hazır, taktik hazır, biz de hazırız. Sadece Ronaldo var kiralık oyuncu ve bakalım Brezilyalılar neler yapacak. Tabii ki en sıkıntılı FUT Champions'dayız. Fransa Ligi çok iyi geldi. Bir sürü oyuncu var. Herkes artık taşıyla, tüfeğiyle neyi varsa saldıracak. O yüzden hedefi 16'ya koymak çok gerçekçi olur mu bilmiyorum. Bir de bayağıdır oynayamıyorum FIFA. 14 güzel bir hedef olacaktır diye düşünüyorum. Bakalım. Kaleciyi kıpırdatmamasına rağmen ve benim yanlış köşeye vurmama rağmen Pele nereden geçirdi bilmiyorum ama <laughs> helal olsun Pele. Ronaldinho! Sonunda ya. Haydi. Ronaldinho. Oh be. Güzel.
Çok güzel kontra Jairzinho. R9 açtı o da perdeyi. R9 de açtı perdeyi sonunda. Çok iyi top Jairzinho'dan. Pele, Ronaldo. Çok iyi kontra. Tam Brezilya işi. Çok güzel gol. Ronaldinho. Güzel başlangıç. Güzel başlangıç. Çok zordu. Bu bayağı zordu. Bayağı zordu. Kaleci oynattı çünkü. Nereden geçtiğine bakmamız lazım o golün bir. Ronaldinho sihir yaptı, sihir. Sihir yaptı orta sahada Ronaldinho müthiş hazırladı yine. Gol düellosu var. Bir tane daha atacağız hadi.
Aha aynısı. Aha da aynısı. Carlos Alberto'nun Dünya Kupası finalinde attığı golü birebir aynısı. Bilenler izlesin. Carlos Alberto Dünya Kupası finali golü yazın. Carlos Alberto'nun golünü izleyin. Birebir aynısı. Ronaldinho iyi oynadı sanki bu maç değil mi? 2 asist. Ronaldo 4 gol 2 asist. Yuh. Oo. Gustavo. <laughs> Galatasaraylı adama da Luis Gustavo ile gol attık. Hadi hayırlısı. R9. Uf. Ne gol attı be. Ne gol attı be. Yani rakip Galatasaray diye mi bilmiyorum. Gustavo <laughs> inanılmaz oynuyor bu maç. Gerçekten Luis Gustavo inanılmaz oynuyor bu maç. Ne çok aşırtma attık bu maç ya. Çok seviyorum şu gol sevincini var ya. Ve faul vermedi buna. Bu ileri üçlü inanılmaz oldu ya.
Çok iyi top Ronaldinho'dan. Ronaldo. Çok hızlı başladı. Çok hızlı başladılar. Rage Quit seziyorum. Rage Quit seziyorum. Oh. Aldı, aldı faulü, aldı. Güzel. Sonunda bir tane rahat maç kazandık yani. Çok güzel, çok güzel be. Lan offside <laughs> olacak, dokunma. Nani Ronaldo gibi oluyordu ya. Çok güzel gol be. Ronaldinho biraz tutuk başlamıştı ama alıştık bayağı.
Nesin be kardeşim? Nesin be? Nesin be sen? Dani Alves koptu gidiyor. Ronaldo. Bitti. Knockout. Herkese tekrar merhabalar. Yani kabus gibi bir weekend'i geçirdik. Yani 11'i zor aldım. Normalde 13 maçta 12 maçta 11 yapıyordum. 20 maç sürdü 11 galibiyete ulaşmam. Yapacak pek bir şey yok. Yani büyük ihtimalle orta saha ikilisi çok sıkıntı yarattı. Luis Gustavo yine savunma olarak fena değildi. Guimarães, Gustavo hiç olmadı. 91 Ronaldinho'ya çok alışamadım. Zaten seçim meçim kafa çok dağınıktı. Çok sıkıntılı bir weekend ligi geçirdik. <laughs> Ama ödüllerle karşınızdayım arkadaşlar. 11 galibiyet ödülleri. Bakalım güzel bir şey yakalayabilecek miyiz? La Liga Tots paketi falan da olacak içinde. Evet, 84 <laughs> tabii ki. Haydi bakalım şuradan güzel bir şey gelir belki. Samba'yı alacağız bu da rating için. Hadi. Çok kötü. Çok kötü yani Samba'yı alıp Quicksell yapacağım mı? Baya kötü. Mide bulandırıcı bir kırmızı ödül tercih. Yani bir Nuno Mendes'e falan bile okeydik. Gelmedi. Olsun, zaten büyük ihtimalle şeyle devam edeceğiz. Süper Lig geldi. Süper Lig kadrosu kuracağım. Efsane bir Süper Lig kadrosu geliyor. Sıradaki videoda hazır olun şimdiden. Brezilya'da aradığımızı bulamadık ama Süper Lig'de şov yapacağımıza inanıyorum. Hem de Ultimate Tots hafta sonunda gerçekten Süper Lig kadrosuyla oynayacak mıyız bilmiyorum. Ama neden olmasın diyelim şimdiden. Bakalım ödüllerden bir şey yakalayabilecek miyiz? Bir şeyler var. Hala bir şeyler çıkarma şansımız olan paketler var. Bakalım. Neyin nereden geleceği belli olmuyor. En azından zarar etmedim. Herkesin fiyatı arttığı için karla sattım. O yüzden sıkıntı yok. Daha hala satmadığım oyuncular da var. Sadece Ronaldinho'yu önden sattım aslında. Yani güzel bir hayaldi Brezilya kadrosu ama ne yazık ki uygulamaya geçiremedik pek. Yapacak bir şey yok. Belki ileride bir daha deneriz. Lig 1 Tots Fransa.
Dedim Mbappe, Mbappe. Güzel, güzel. Lig 1 Tots dedim, Fransa dedim, Mbappe dedik. Aman aman aman. La Liga Tots'umuz burada duruyor. Bir 50K ve 100K, 125K paketleri açalım. Tots hadi satılabilir hadi. Güzel. Satmayacağım, kullanırız zaten kadroda. Abdülkerim Bardakçı hoş geldin. Hoş geldin büyük stoper. Güzel. Abdülkerim yapı taşlarından biri olacak kadromuzun. Çok sağlam bir kadro. Bir iki tane eski Süper Lig yıldızı da olacak kadroda. Evet, Ultimate'den de çok bir şey yakalayamadık. Bakalım La Liga'dan bunu telafi edebilecek miyiz? La Liga Tots paketinde bir Eder Militao falan belki güzel bir şeyler olabilir. Fena oyuncular yok La Liga'da. Haydi bakalım yayının, videonun son paketi La Liga Tots oyuncu paketi. Valverde hissettim. Yani daha kötü İspanyollar var, en azından Balde çıktı, ne diyelim. Kötü kart değil, satılamazını daha önce çıkarıp basmıştım. İyi. Evet arkadaşlar, video bu kadar da izlediğiniz için çok teşekkürler. Video beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bundan sonraki videoda Süper Lig. Elim havada kaldı. Bir saniye. Son paket. Bundan sonraki videoda Süper Lig karmasıyla karşınızdayım. Büyük ihtimalle tüm zamanların Süper Lig karması olacak. İlginç isimler, hero'lar, ikonlar görebilirsiniz kadroda. Diğer videoda görüşmek üzere. İzlediğiniz için tekrar teşekkürler ve son olarak iyi günler.